Baba halledebildin mi baba?
Anlıyor muyum oğlum?
Ya baba bak orada bir tane yuvarlak var. Gözünü seveyim. Skype'in orada bir yuvarlak var. Oradan accept'e basman lazım. Accept. Accept. Accept yok mu? Accept tuşu var.
Accept yazmıyor. Can cellet yazıyor.
Cancel cancel yapma baba. Cancel olmaz. Cancel iptal etmek demek. Cancel olmayacak. Cancel'e basmayacaksın. Ee, orada bir yerlerde onayla veya accept olması lazım. Accept diyor onu. Accept. Var mı accept diye bir tuş?
Bak şimdi bak iki tane kutu çıktı. Çin kapak ip çıktı.
Tamam. Gel sağa gel. Sağa gel. Sağa gel. Sağa gel baba.
Geldi. Cansel var.
Cancel'e basma. Cancel'e basma baba. Cancel'le olmaz o iş.
Sava as var.
Ha ha ha. Ha sağ ve as olur bak. Save. Onu o, o yap bakalım bir save'e bas bakalım ne olacak. Cancel'e basma.
Şey çıktı şimdi. Ok cansel çıktı.
Cancel'e basma baba.
Oğlum şimdi çıktı. Okla cansel çıktı yan yana.
Sen soldakine bas baba.
Solda ne var? Do, not, aska, me, again var.
Olmuyor baba. İn- İngilizce aksanından anlaşamıyoruz baba.
Ok işareti var. Ok.
Bas bakalım oka ok. Aa. Oldu mu acaba ya?
Ok var. Kare içinde ok var.
Baba.
Yanında kare içinde cansel var. Oka basayım mı?
Bas bakalım bir ok, oka bas bakayım ne olacak?
Bak değişti şimdi.
Ha geliyor mu yoksa? O dosya geliyor mu?
Belgelerim çıktı.
Aa tamam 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 tamam. Okey'e bas, belgelerimin içine kaydetsin. Tamam çok güzel gidiyoruz baba. Cancel'e basma yeter ki.
Bir dakika dur bağırma.
Bağırmıyorum be baba.
Çin apak var yazıyor. Aşağıda da ip yazıyor.
Apak ne demek ya?
Çin apak yazıyor. Sağ tarafta kaydet yazıyor.
Ha tamam tamam baba, kaydede bas baba, kaydede bas baba. Bas kaydede baba.
Bastım.
Ah baba tamam hallettin. Baba en sonunda hallettin. İki buçuk saatte bir tane dosyayı göndermeye başladım.
Evet çan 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 çan.
Başkasına gönderdim. otuz saniyede halloldu baba. Sana gönderdim iki buçuk saatte.
Ee, sana bu çeneye.
Hep beni suçluyorsun be baba.
Hadi hadi.
Dur dur gelsin bakalım açabileceğim mi sonra? İki buçuk saatte açmak sürer, beş saatte dosya gelecek.
Rıfat. Rıfat.
Efendim baba.
On numaradan sekiz yaptım.
sekiz tane mi?
Sekiz tanesini bildim.
Tamam baba. Az kaldı az. İki hafta içinde hallediyoruz bu işi. Tamamdır baba.
Gelecek yani.
Hayda. Gene yapamadın baba sen bu işi. Olmadı bu baba.
Neden?
Geliyor mu?
Tamam dedi.
Yavaş geliyor galiba.